Evet, herkese güzel bir Kıbrıs sabahından, Girne sabahından günaydınlar. Şu an Girne'deyim. Girne'deki ikinci günüm. Aslında Girne'deki değil. Şimdi Mağusa'ya geçeceğim. Genel olarak Kıbrıs hakkında bir bilgi vereyim dedim. Kıbrıs genel itibariyle pahalı bir ülke. Pahalı bir yer yani. <clears throat> Yemekler pahalı. Biz dün biraz portat hızlı olsun diye, portatif olsun diye Adana dürüm yedik arkadaşlar. Adana dürüm ayran yüz lira. Servisi yüz altmış beş liraydı. Siz hesaplayın oradan. Su beş lira her yerde. Oradan pay biçebilirsiniz. Lüks bir ülke yani, lüks dediğim arabaları iyi. Hep böyle güzel arabalar var. Binalar zaten çoğu tarihi. Güzel böyle Girne özellikle zaten bana tavsiye edilmişti. Girne'yi gelmenizi tavsiye ederim. Lefkoşa ile Mağusa'yı bilmiyorum. Bugün Mağusa kapalı Maraş yapabilirsek yapacağım. Yarın da Lefkoşa'yı gezip akşam uçağım var zaten. Dönmeyi planladım. Bu şekilde üç gün ayırdım. Şimdi hostelden çıktım. Hostelim gayet güzel, temiz. Yani normalde pahalı. Ama buradaki en ucuzuydu. Fiyat performans olarak gayet güzel bir yer. Kahvaltımı sabah marketten alışveriş, o şek- alışveriş yapıp o şekilde yaptım. Genelde kaldığım hostellerde zaten kahvaltımı yapıp çıkıyorum. Mağusa'ya geçmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Fiyatlar hakkında bilgi vermek gerekirse de Ercan Havalimanı'ndan Girne'ye yüz beş liraya geldim. Ondan sonra buranın kalesini yirmi liraya gezdim. Kale girişi ücretli ama girin, güzel. Keyifli bir gezinti. Girne'nin Old Town'a benzer böyle Antalya kale içindeki gibi, marinadaki gibi bir yeri var. Orası çok güzel gerçekten. Zaten merkezde onun etrafına kurulu. Orada gezinebilirsiniz. Devamında görüşürüz. Evet, şimdi geldim dolmuşlara. Öbürünün bir saat olduğu için buna binip Lefkoşa'ya geçip oradan Mağusa'ya geçeceğim. Dolmuşumuzu da göstereyim ben size. Lefkoşa'ya geçeceğiz şimdi birazdan.
Evet, Kıbrıs'ta zaten gezilmesi gereken üç dört tane şehir var. Biri Mağusa, biri Lefkoşa başkent, birisi Girne. Şu an Mağusa'dayız. Mağusa gezimizde bizi neler bekliyor? Evet, Kapalı Maraş'ı ziyaretçi bölümüne doğru ilerliyoruz şu anda. Jandarma Komutanlığı ve Kapalı Maraş şu an sağımızda. Kapalı Maraş sağımızda. Hemen karşısında stadyumun girişi var. Burası Kapalı Maraş. Evet, şimdi kapıdan girdik. Kapıdan girer girmez böyle bir bisiklet kiralama yeri sanırım var. Bir bakalım uygunsa bisiklet kiralayacağım. Binalara girmek yasakmış. Görevli uyardı. Binaların hepsi böyle izliyor zaten. Terk edilmiş şehir. iki saate otuz liraymış bisikleti. Kiralayabiliriz aslında, mantıklı. Evet, şimdi iki saatlik otuz lira ücret ödeyip bisikletimizi kiraladık. Bir tane kimlik istediler. Şöyle benim bisiklet. Şimdi bisiklette gezerek zamandan kazanacağız. Video çekmeye devam edeceğiz. Toplamda yedi kilometreymiş git gel. Yani üç buçuk kilometre sanırım toplam için uzunluğu. Biraz önce de dediğim gibi binalara girmek yasak çünkü çökme tehlikesi var hepsinin. Yazmışlar kocaman zaten. Şöyle göstereyim. Her yerde uyarı var. Sonuçta elli yıldır kullanılmayan binalar.
Evet, şimdi geldik Kapalı Maraş'ın sahil kısmına. Bu sahilin yaklaşık yedi kilometre civarında olduğu söyleniyor. Bir de şöyle bir şey var. Gezdiğimiz alanın sadece Maraş'ın yüzde üçü ya da üç buçuğu olduğu söyleniyor. Geri kalan kısmını şöyle göstereyim. Daha bir dünya yer var. Maraş gerçekten çok büyük bir yer. Maraş çıkarmasını mesela. Burası. Evet, şimdi türkülere konu olmuş meşhur Mağusa Limanı. Evet, Mağusa'nın kale içine girmiş durumdayız. Bunlar hep eski yerleşim yerleri. Çok güzel gerçekten. Dün Girne gezimden sonra Girne'yi sevmiştim ama şu an Mağusa da gerçekten güzel. Daha yeni girdim, muhtemelen burası merkez değil. Ama gezip görecek şeyler olduğunu düşünüyorum. İşte kilisedir, camidir, tarihi eser binalar, ne varsa görüp çekmeyi düşünüyorum. Bakalım.